Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Konumuz 11 Mayıs Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay. Bu yeni ay ile birlikte birçok burç kendi ekseni etrafında veya kendi hayatında birçok değişime şahit olacak olduğu bir sürece başlamış olacak. Bunu kâra veya dezavantaja dönüştürenler de tabii ki de olacak, olmayacak değil. Hepimiz elimize geçen fırsatları pozitif yönde de değerlendirebiliyoruz. Bazen salaklık yapıp negatif yönde de değerlendirebiliyoruz. Boğa yeni ayı tam da bu noktada bize yeni şanslar ve yeni fırsatlar verecek. Ve bunun öncesinde bütün burçların evlerinde ufak tefek yapması gereken birkaç tüyo vereceğim. Bu yeni ay ile birlikte 11 Mayıs Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay ile birlikte evinizde çiçek ekebilirsiniz. Evinizi güzelleştirebilirsiniz. Evinizin şeklini değiştirebilirsiniz. Evinizde ferahlık, değişim katabilir ve aynı şekilde de geleceğe yönelik hedef ve beklentileriniz doğrultusunda elinize bir defter alarak güzelce notlarınızı alabilirsiniz diyorum. Aynı şekilde kullanmadığımız birçok eşyamız var. Giymediğimiz birçok kıyafet var. Kullanmadığımız birçok ayakkabı var. Bunları da güzelce eleyerek ihtiyaç sahiplerine dağıtabilir. En azından şifa olma yolunda birkaç insanın da hayatına dilerim ki pozitif yönde dokunuruz diyorum. Ve hadi gelin bakalım 11 Mayıs Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ayda beni, sizi, hepimizi anam babam neler bekliyormuş. Hadi gelin. Evet, ilk burcumuz sevgili Koç ve yükselen Koç burçları için 11 Mayıs'ta Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay ile birlikte gündeminiz para olacak. Parayla alakalı hesap kitaplarınızı yapacaksınız. Kendinizi sağlama almak isteyeceksiniz ve attığınız adımlarda garantici tavırlar sergileyecek ve bu noktada da ziyadesiyle destek alacaksınız. Gelelim Boğa ve yükselen boğalara, yani bendeniz Andaç Atabey'in de burcuna. Bizim kendi burcumuzda yani Boğa burcunda 11 Mayıs'ta gerçekleşecek olan yeni ay ile birlikte sevgili Boğa ve yükselen boğaların gündeminde maneviyat olacak. Aşkla alakalı sıkıntılarını çözecek, geride bırakamadığı konuları aşacak, korkularıyla yüzleşecek, cesaretlenecek ve bu cesaretlenmeleriyle birlikte de destek görecekler. Hayata karşı yeni bir başlangıç mı yapmak istiyorsunuz? Her şeyi şöyle bir geri planda bırakayım, ben kendi özüme döneyim, ben yeniden sıfırdan mı başlayayım diyorsunuz? Tam zamanı. Bu yeni ayın fırsatlarını değerlendirerek yüzü gülen taraf olabilirsiniz. Hazır olun. Gelelim ikizler ve yükselen ikizler burçlarına. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları 11 Mayıs'ta gerçekleşecek olan Boğa burcundaki yeni ay ile birlikte insanların size ne kadar ihtiyaç duyduğunu yakından şahit olacaksınız, yakından göreceksiniz. Bu süreç doğrultusunda kariyerle alakalı beceri ve başarılarınız noktasında öne çıkabilir. Sosyal çevreniz tarafından takdir görebilir ve kariyerle alakalı kendinizi görmek istediğiniz konuma adım adım ulaşabilirsiniz. Gelelim yengeç ve yükselen yengeç burçlarına. Sevgili yengeç ve yükselen yengeç burçları, 11 Mayıs'ta Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkisiyle birlikte sizin hayata karşı olan bakış açınızda geleceğe yönelik hedefleriniz doğrultusunda alacak olduğunuz destekler gündeminizde olacak. Böyle çevreniz ve sosyal çevre faktörlerinden yana alacak olduğunuz desteklerle birlikte geleceğe yönelik hedef ve planlarınızı gerçekleştirmek, Beklentilerinizi hayata geçirmek doğrultusunda hiç ummadığınız fırsatlarla karşı karşıya kalabilirsiniz ve karşı karşıya kalacak olduğunuz bu fırsatlar neticesinde de yüzü bir hayli gülen sizler olabilirsiniz. Aynı şekilde aşk, sevgi ve maneviyatla alakalı da sevdiğinize gidip açılmanızı, sevdiğiniz noktalarda öne çıkmanızı ve bunun da dışında sevdiğiniz bir işle alakalı mücadele etmekten asla pes etmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay ile birlikte yüzünüz bir hayli gülmeye başlayacak. Gelelim sevgili Boğa ve yükselen Boğa burçlarına. Sevgili Boğa ve yükselen Boğa burçları, 11 Mayıs tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkisiyle birlikte gündeminizde kariyer ve kariyerle alakalı ön plana çıkacak olduğunuz konular ziyadesiyle cuk gibi oturmuş olacak. Bununla birlikte kariyerle alakalı verdiğiniz mücadelelerde öne çıkabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir iş kapısından haber alabilir veya işle alakalı istediğiniz yönde, yani pozitif bir yönde gelişme ve değişim süreçleri içerisine dahil edilebilirsiniz. Kendinize birazcık güvenin. Siz aslansınız, bunu unutmayın. Aslan dediğim bir kendine güvenir. Ben buradayım der. Ben başarırım, ben yaparım der. Tam da bunu dediğiniz takdirde bu Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay size şifasıyla ve bereketiyle gayet iyi gelecek. Sıradaki burcumuz sevgili Başak ve yükselen Başak burçları. Sevgili Başak ve yükselen Başak burçları, 11 Mayıs'ta Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkisiyle birlikte mutluluğun temellerini atan siz olacaksınız. Sizi mutlu eden, kendinizi mutlu hissedecek olduğunuz doğrultularda hiç olmadığı kadar şans yüzünüze gülecek ve bu şansın yüzünüze gülmesiyle birlikte de kendinizi yepyeni bir oluşum, yepyeni bir bakış açısı içerisine girmiş olarak bulacağınızı belirtmek isterim. Bu yeni ay etkisiyle birlikte böyle hayata karşı olan bakış açımızda yeni bakış açıları, yeni görüler kazanacağız. Evet, ben bunu böyle yapıyordum. Aslında bunu böyle yapsam daha doğru olur ve bu doğru olmasıyla birlikte kazanan da ben olurum diyecek olduğunuz bir sürece gireceksiniz. O yüzden hiç olmadığı kadar değişim dolu ve karşınıza çıkacak olan fırsatları değerlendirdiğiniz noktada da kazanan tarafın siz olacak olduğunuz bir yeni ayın sizi beklediğini belirtmek isterim. Ablacığım, camımın önünde konuşmasan annem. Yani bayramdaki, kurbandaki kaç hissenin kimin ne kadar olduğu hiçbirimizi ilgilendirmiyor. Abla eşin ağzına sıçacak. Annesine yağdırıyorsun şu anda. Yani yasakta markete çıktım deyip hava atıyor. Sonra Covid niye geçmiyor? Niye geçsin ki? Gelelim sevgili terazi ve yükselen terazi burçlarına. Sevgili terazi ve yükselen terazi burçları, 11 Mayıs tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkisiyle birlikte ne yazık ki para konularında birazcık zorlanacak olduğunuz bir sürece girdiğinizi belirtmek isterim. Böyle para konularında hakkınızı savunmanız gereken ve hakkınızı savunma doğrultusunda eforunuzu ekstra ekstra yüksek bir şekilde harcamanız gereken bir süreç içerisinden geçiyor olacaksınız. Bu doğrultuda işle alakalı haksızlıklara uğrayabilirsiniz, para konusunda sıkışıklıklar yaşayabilirsiniz veya beklentileriniz doğrultusunda birazcık kesenin ağzını böyle bir genişten açmanız gerekebilir. O yüzden bu yeni ay size para konusunda bir hayli zorlayıcı etkiler altına alacak gibi göründüğünü belirtmek isterim. Ama bu zorlayıcı etki sizin yeni bir düzen kurmanıza ve bu kuracak olduğunuz yeni düzenle birlikte de kazanan olmanıza ziyadesiyle fayda sağlayacak diyorum. Gelelim sevgili akrep ve yükselen akrep burçlarına. Sevgili akrep ve yükselen akrep burçları, 11 Mayıs'ta Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkisiyle birlikte ikili ilişkileriniz, değer algılarınız, insanların size karşı olan beklentileri doğrultusunda ziyadesiyle sevinen taraf siz olacaksınız. Ancak ufak da olsa bir dipnot vermek istiyorum. Bu 11 Mayıs'ta gerçekleşecek olan Boğa yeni ayı ile birlikte ufak da olsa bir sıkıntı yaşayacaksınız. Çünkü iletişim kurduğunuz veya karşınızdaki bireyler tarafından değer yargılarınızda veya karakteristik yapınızda birazcık esneklik vermeniz istenebilir. Hani huyunuzun değişmesi, biraz daha ılıman olmanız veya biraz daha boynunuzu bükmeniz, kendinizi pasifleştirmeniz istenilebilir. Bu da birazcık sizi sıkıntı içerisine sokabilir. Ama emin olun ki Akrep ve yükselen akrepler 11 Mayıs tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay ile birlikte aşka böyle bir kucak açacak. Gelsin aşk, nerede aşk diyecek. Flörtleşmeler, iletişimler ziyadesiyle güçlü olacak benden demesi. Gelelim ben denizinde yükselen olan sevgili yay ve yükselen yay burçlarına. Sevgili yay ve yükselen yay burçları, 11 Mayıs tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkisiyle birlikte iş ve kariyer fırsatlarınız veya bu doğrultuda atılacak olan adımlar veya alınacak olan kararlar ziyadesiyle yüzünüz bir hayli güleceğe benziyor. Bu süreçle birlikte böyle iş kapısında ufak tefek değişimler içerisine gidebilirsiniz. Yeni bakış açısı, yeni düzen süreçlerine dahil edilebilirsiniz. Alıştığınız rutinlerinizi değiştirmek, iş ve ticarete karşı, iş ve kariyere karşı farklı bir bakış açısından yaklaşmak isteyebilir. Ve bu noktada da karşınıza çıkacak olan iş fırsatları veya yükseliş fırsatlarıyla birlikte yüzünüzü ziyadesiyle güldüren taraf sizler olabilirsiniz. Bu arada ben bir şey söyleyeceğim ya. Ben YouTube'da bir şey fark ettim. Kahve falıyla haftalık burç yorumu yapıyorlar. Abi ne alaka? Abi kahve falından sen bütün burçların, bütün gezegenin, bütün tabiatın, insanların bir hafta boyunca ne yaşayacağını nasıl tahmin edebiliyorsun? Hadi onu da geçtim. Kahve falını birisi amacıyla birisinin niyetine nasıl bakabiliyorsun?
Millet, sizi bir konuda aydınlatayım. Kahve falı başkası adına bakılmaz. Hani örnek veriyorum, aa ben içtim kapattım, şunun niyetine bakacağım. Ya benim oğlum kahve içmiyor, ben onun niyetine baktıracağım bile diyemezsiniz. Haklısınız, bunu yapan birçok insan var ama bu sadece dolandırıcılık, haberiniz olsun. Neden? İnsanlar para kazanmak istiyor. İnsanlar para kazanmak istediği için her seçeneği dile getiriyor. Siz bilirsiniz. Bir de ufak bitiyor. Bir falcı veya bir tarot yorumcusuna hiçbir zaman isminiz ve yaşınız haricinde hiçbir bilgi vermeyin. Doğum tarihi hiçbir şekilde vermeyin, vermeyin, vermeyin. Gelelim sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları, 11 Mayıs tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkisiyle birlikte yeni bir hobi edinebilirsiniz, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yeni başlığı altında birçok olay ve oluşum içerisine dahil edilebilir ve beraberinde de dahil olabilirsiniz. Hatta evli olan Oğlak ve yükselen Oğlak burçları varsa, bebek beklentileri varsa, bu bebek beklentilerinin karşılıklarını alamıyorlarsa aha da bu yeni ay itibariyle sürpriz gelişmeler içerisine şak diye dahil olabilir benden demesi. Sadece ufak da olsa belirtmek istiyorum. Kendi mutluluğunuz için çevrenizin veya sevdiğiniz insanları görmezden gelmeyin. Birazcık bencil bir algoritma, bencil bir duygu içerisine dahil edilebilirsiniz. Buna ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Siz mutlu olurken geçmişte mutlu olduğunuz insanları kırıp hayatınızdan çıkartmak zorunda kalabilirsiniz. Aman dikkat. Vallahi şunu asla unutmayın. Benim bal tanem teyzem, Nuran teyzemin çok güzel bir sözü var. Kötü de olsa açık kapı bırak. Kapı kapatmak kolaydır. Şak diye kapatırsın. Ananı avradını gelmişsin geçmişsin dersin, kapatırsın. Ama önemli olan o kapıyı açık bırakmak. Çünkü şu dünya üzerinde, şu ebedi hayat üzerinde kime ne zaman, nerede, nasıl ihtiyacımız olacağını hiç bilemeyiz. Gelelim sevgili Kova ve yükselen Kova burçlarına. Sevgili Kova ve yükselen Kova burçları, 11 Mayıs tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkisiyle birlikte böyle doğru bildiğiniz konularla alakalı yanıldığınızı veya doğru bildiğiniz konularla alakalı acaba bu öyle miydi ya, değil miydi gibi düşünceler içerisine ziyadesiyle ve fazlasıyla girecek olduğunuz bir sürece dahil oluyor olacaksınız. Yani böyle tüm bildiğiniz doğruları sorgulamak isteyeceksiniz. Böyle bakış açınızla alakalı doğru mu yapıyorum, bu kararı aldım, doğru mudur, alınacak olan kararların doğruluğunu sorgulamak gibi olaylarla alakalı kafanız birazcık karışık olabilir. Ama tüm her şeyi şöyle bir elinizin tersiyle silin, süpürün, atın. Çünkü yepyeni bir düzen kurma fırsatı da 11 Mayıs tarihinde gerçekleşecek olan Boğa yeni ayıyla birlikte sizlerin önüne amenna bir şekilde serilmiş olacak. Böyle yeni düzen kurmakla alakalı fırsatlar elde edeceksiniz. Bu düzenden ziyade bir iş olabilir, aşk olabilir, arkadaşlık olabilir, ev olabilir, çevre olabilir.
Yeni düzen ve doğrultusundaki bütün maddelerle alakalı yenilikler sizlerden yana olabilir kısaca. Hatta bu 11 Mayıs tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkisiyle birlikte bazı Kova ve yükselen Kova burçları taşınmayla alakalı kararlar alabilir veya ev içerisinde bazı bir takım tadilat işlerine girişebilir. Gelelim son burcumuz sevgili Balık ve yükselen Balık burçlarına. Sevgili Balık ve yükselen Balık burçları, 11 Mayıs tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkisiyle birlikte hayata karşı olan bakış açınız, beklentileriniz ve atacak olduğunuz adımlarda somutluk arayışı içerisine gireceksiniz. Hatta bunun da yanı sıra geleceğinizle ilgilendiren konularda net adımlar atmak, ayağınızı sağlam kazığa bağlamak veya sağlam zemine basmak isteyecek olduğunuz bir sürece de giriş yapacağınızı belirtmek isterim. Tüm bunların da yanı sıra bu dönem işinizi değiştirmek, işle alakalı bir anlaşma içerisine girmek, iş konusunda alınacak olan kararlar neticesinde kısaca özetleyecek olursam sevinen taraf olabilirsiniz diyorum. Karşınıza çıkacak olan fırsatlara gözünüzü dört açarak bakın, yaklaşın diyor ve hepinize bol şans diliyorum. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince kısa da olsa fazla da vaktinizi alıp da başınızı şişirmemek amacıyla 11 Mayıs tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay etkilerini ufak ufak sizlere anlatmak istedim. Videonun başında da dile getirmiştim. Bu yeni ayla birlikte enerjisel anlamda öne çıkmak, kendinizi pozitif yönde ve doğrultuda şekillendirmek için eviniz, haneniz, bulunduğunuz alanı biraz daha güzelleştirme doğrultusunda adımlar atabilirsiniz. Kullanmadığınız eşyalarınızı, kıyafetlerinizi, ayakkabılarınızı eleyebilir. Bunları ihtiyaç sahiplerine verebilirsiniz. Evinize uzun ömürlü bir çiçek alabilirsiniz. Peygamber kılıcı alabilirsiniz. Biliyorsunuz rivayete göre bir peygamber kılıcını alırsanız ve bunun boyu 1 metreyi geçerse ev sahibi olurmuşsunuz. Veya kaktüs alabilirsiniz, sukulentler alabilirsiniz veya camınızın önüne sardunya alabilirsiniz. Sardunyaya bayılıyorum ya. Dalını şöyle kır, toprağa ek, coşuyor resmen. Bunun dışında evinizi temizleyebilirsiniz. Evinizde uzun zamandır hiç yüzüne bile bakmadığınız alanları birazcık düzenleme süreçleri içerisinde dahil edilebilirsiniz diyorum. Ve benden bu kadar diyorum. Dilerim ki bilgilerimle bir nebze de olsa yolunuza ışık tutarım diyor ve beni Instagram'dan ve beraberinde aha da şurada YouTube'dan takip etmeyi unutmayın diyor ve hepinize bol bereketli bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geç.